Kendisi aynı anda hem reklam veren, hem yaratıcı, hem yönetmen olabilen müthiş bir fenomen. Kendime örnek alıyorum.
Etki istiyorum. Senden, senden, senden. Etki yaratın bana. İyi fikir yoktur ahali.
Beni şirket gönderdi. Merakla bekliyorum. Bakalım.
İyi formül vardır.
Onun seminerlerini izledikten sonra ajansa verdiğim revizyon sayısında yüzde otuz iki artış oldu. İnanılmaz bir adam.
Hayal gücünüzü zorlayın biraz.
O dünya reklamcılığını değiştiren dahi. O New York'tan, Londra'dan, Kastamonu'dan sonra aramızda. Hanımlar beyler, karşınızda Fikri Çakar.
Uyanın! Bugüne kadar sizi hep uyuttular. İyi fikir diye bir mitos yaratmışlar. Kendilerini dahi sanıyorlar. İyi fikir yoktur ahali. İyi formül vardır. Formül ne? Formül belli. Hodri meydan. Şimdi bana bir ürün söyleyin. Anında fikri çakayım, fikri çakayım, fikri çakayım.
Araba reklamı.
<laughs> Araba kolay. Daha zor bir şeyler sorun. Challenge edin beni.
İnşaat.
Beton ruhlular için o. Hayal gücünüzü zorlayın biraz.
Hijyenik ped.
Hijyenik ped reklamı. Güzel. otuz saniyede tamam bu iş. Hijyenik ped eşittir. Aybaşı, maaş günü, sevgi, kedi, maaş olmaz. Bağırma bana. Bağırma. İşte buldum. Ürün ne? Hijyenik ped. Kim kullanır? Genellikle kadınlar. Formül. Kadın eşittir yavru kedi artı yavru bebek artı çikolata artı renkli alışveriş torbaları artı vitrin mankeni çarpı pırlanta kutusu artı logo artı logo artı logo. Formül hazır, reklama geçelim. Işık, ses, kamera, action!
Emici. Adet yerini bulsun diye.
Şaka mı bu Fikri Bey?
Bu gerçek değil herhalde.
Gerçeği gerçekte aramak gerek. Çünkü gerçekte gerçek, kedinin yumuşaklığı, bebeğin doğallığı ve çikolatanın karşı konulmazlığında gizlidir. İmza Fikri Çakar. Yaz bu kenara kızım.
Ne yazmasından bahsediyorsun Fikri? Bu ne ya?
İyi fikir böyle bulunmuyor. Çünkü iyi fikir emek istiyor, kaynak istiyor, cesaret istiyor. Çocuk da yaparım kariyer de işte bu yüzden reklam dünyasının efsanelerinden biri oldu. Başarıdan başarıya koştu. Büyük fikir büyütür. Değerini bilelim, kullanmayı bilelim, korumayı bilelim. Reklamcılar Derneği.